Hiç bir insanın macera arayışı veya bir şeyi kanıtlama çabası içinde ne kadar ileri gidebileceğini merak ettiniz mi? Cesaretin trajediyle buluştuğu anlarda yaşamın beklenmedik ve bazen absürt yollarla nasıl sona erebileceğini gösteren olaylara bir bakış atmaya hazır olun. Gary Hoy. 1993 yılında yaşanan Gary Hoy'un hikayesi, aşırı güven ve yanılgıların trajik sonuçlar doğurabileceğinin çarpıcı bir örneğini sundu. Saygın bir avukat ve mühendis olan Hoy, Toronto'daki bir gökdelenin hukuk firmasında çalışıyordu. Zekası ve tutkusuyla tanınan Hoy, binanın pencerelerinin sağlamlığını göstermeye yönelik tuhaf bir yöntem kullanıyordu. Ziyaretçi hukuk öğrencilerine pencerenin kırılmaz olduğunu kanıtlamak amacıyla kendini pencereye fırlatıyordu. Bu gösteri daha önce de defalarca başarılı bir şekilde yapılmıştı. Pencere Hoy'un vücut ağırlığını her seferinde sorunsuz bir şekilde taşımıştı. Ancak bu sefer trajik bir şekilde pencere kırılmak yerine çerçevesinden fırladı ve Hoy, öğrencilerin gözleri önünde 24. kattan aşağı düşerek hayatını kaybetti. Olay, iş yerinde aşırı güvenin tehlikelerini ve güvenlik protokollerine olan saygının önemini vurgulayan iş yerinde derin bir şok etkisi yarattı. Joao Maria de Souza. Joao Maria de Souza'nın 2013 yılındaki ölümü gerçekten hem trajik hem de alışılmadık bir dizi olayın sonucudur. Brezilya'nın Caratinga şehrinde yaşanan bu olay, de Souza'nın yatağında uyurken yakındaki bir tepe üzerinde otlamakta olan bir tonluk ineğin ayağının kayması ve düşerek doğrudan üzerine çakılmasıyla meydana gelmiştir. Bu olağanüstü ve absürt durum, de Souza'nın ağır yaralanmasına ve sonrasında hastanede çarpmadan gelişen komplikasyonlar nedeniyle yaşamını yitirmesine yol açmıştır. Bu sıra dışı kaza, yapı standartlarına, otlak alanlarına yakın kırsal yaşam alanlarının güvenliğine ve hayvan sahiplerinin üstlendikleri sorumluluklara ilişkin ciddi tartışmaları tetiklemiştir. Tycho Brahe. Tycho Brahe, 16. yüzyılda yaşamış ünlü bir Danimarkalı astronomdur ve astronautik gözlemleriyle tanınır. Brahe'nin ölümüyle ilgili hikaye zaman zaman bilim tarihinde ilginç bir anekdot olarak dile getirilir. Brahe bir şölene katıldığı sırada o dönemin görgü kuralları gereği yemek bitmeden sofradan kalkmanın uygun olmadığını düşünmüş ve saygısızlık yapmamak için tuvalete gitmeyi ertelemiştir. İddialara göre bu durum onun idrar kesesinin aşırı genişlemesine ve sonrasında patlamasına yol açmış ve olaydan 11 gün sonra acı içinde ölmesine neden olmuştur.
Aeschylus. Antik Yunan'ın büyük tragedya yazarlarından biri olan Aeschylus, M.Ö. 455 yılında Sicilya'da oldukça garip bir ölümle karşılaştı. Bir kartal avladığı kaplumbağayı kırıp yemek için sert bir yüzey ararken, Aeschylus'un kel kafasını yanlışlıkla bir taş zannetti. Kartal kaplumbağayı yüksekten Aeschylus'un kafasına bıraktığında darbenin etkisiyle ünlü yazar hayatını kaybetti. Bu olay eski çağlardan bugüne kadar anlatıla gelen en tuhaf ölüm hikayelerinden biri olarak kalmıştır. Jim Fixx. Jim Fixx, 1970'lerde koşu ve fitness hareketinin öncülerinden biriydi. Kendisi koşunun sağlık üzerindeki olumlu etkilerini yaygınlaştıran The Complete Book of Running adlı kitabın yazarıydı. Ancak 1984 yılında her gün düzenli olarak koşmasına rağmen Fixx 52 yaşında koşarken kalp krizinden öldü. Bu ironik ölüm birçok kişiyi şaşırttı ve genetik faktörlerle yaşam tarzı arasındaki ilişki hakkında yeni tartışmaları tetikledi. Babası da genç yaşta kalp krizinden ölmüş olan Fixx, sağlıklı yaşamın genetik mirasın üstesinden gelebileceğine dair genel kabul gören fikirlere meydan okudu. Franz Reichelt. 1912 yılında Avusturya doğumlu terzi Franz Reichelt, Paris'te Eyfel Kulesi'nden kendi tasarladığı katlanabilir paraşütle atlayarak uçuş denemesi yapmaya karar verdi. Reichelt, paraşütünün başarılı bir şekilde çalışacağına dair büyük bir inanca sahipti ve bu inancını kanıtlamak için cesurca Eyfel Kulesi'nden atladı. Ne yazık ki paraşüt düzgün açılmadı ve Reichelt, kule altındaki taş zemine çakılarak hayatını kaybetti. Bu trajik olay, havacılık tarihinde bir dönüm noktası olarak kaydedildi ve gelecekteki paraşüt tasarımlarının gelişimine dair önemli dersler sunmuştur. Francisco Lotufo Neto. Francisco'nun hikayesi, cesaretin ve trajedinin ince çizgisini belirgin bir şekilde ortaya koyan, ölümcül bir yanlış değerlendirmenin korkunç bir öyküsüdür. 2006 yılında arkadaşlarını etkilemeyi amaçlayan Francisco, Sao Paulo'daki apartman dairesinde bir pencerenin dayanıklılığını test etmek üzere kendini pencereye attı. Bu cesaret testi kırılmaz olduğu varsayılan camın sıçrayıp onu geri itmesi beklenen bir parti hilesiydi. Bu numara, Francisco'nun cesaretini ve pencerenin gücünü kanıtlamak için tasarlanmıştı. Ancak beklentilerin aksine pencere, Francisco'nun ağırlığına dayanamayıp çöktü ve onun yüksek katlı dairesinden düşerek ölümüne yol açtı. Bu trajik olay, tanıdıklarını şaşkınlık içinde bıraktı. İnsanları bir anlık dikkatsizliğin ne kadar yıkıcı sonuçlar doğurabileceğini bir kez daha gösterdi.
Michael Anderson Godwin. Michael Anderson Godwin'in hikayesi, adalet sisteminden ziyade kendi yarattığı trajik bir kazanın sonucu olarak beklenmedik ve şok edici bir biçimde hayatını kaybettiği bir olayı temsil eder. Korkunç bir suç nedeniyle önce idam cezasına çarptırılan ancak cezası daha sonra müebbet hapse çevrilen Godwin'in yaşadıkları kaderin acı bir ironisini yansıtır. 1989 yılında Güney Carolina'da bir ceza infaz kurumunun hücresinde meydana gelen bu olay, küçük bir konfor arayışının nasıl ölümcül sonuçlara yol açabileceğinin trajik bir örneğidir. Godwin, televizyona bağlı bir çift kulaklığı tamir etmeye çalışırken metal bir tuvalet üzerinde oturuyordu. Bu sırada farkında olmadan bir teli ısırdı ve bu durum oturduğu metal tuvaletle birlikte elektrik çarpmasına yol açtı. Sonuç olarak meydana gelen elektrik çarpması anında ve ölümcül oldu. James Burns. James Burns'ün trajik hikayesi, benzinin yanlış kullanımının felaketle sonuçlanabileceği konusunda önemli bir uyarı sağlar. 1990 yılında Burns, görünüşte basit ve zararsız bir işlem olan bir vakum temizleyici ile benzin süzme girişiminde bulunarak ölümcül bir hata yaptı. Bu karar, kimyasalların yüksek derecede yanıcı özellikleri ve vakumlu temizleyicilerin üretebileceği statik elektriğin korkunç bir patlamayı tetikleyebileceği gerçeğini göz ardı etti. Burns'ün amacı kolaylık sağlamak olsa da güvenlik temel ilkelerini ve kapalı alanlarda benzinle çalışmanın tehlikelerini ihlal etti. Benzin buharlarını ateşleyen kıvılcım basit bir işlemi ölümcül bir hale getirdi ve Burns'ün hayatını kaybetmesine sebep olan bir patlamaya yol açtı. Robert R. Robert'ın 2003 yılında yaşanan trajik ölümü, benzinin doğasını küçümsemenin ne kadar ölümcül sonuçlara yol açabileceğinin ciddi bir örneğini teşkil ediyor. Hikayesi basit bir görevle ve benzin tankerinin içindeki yakıt seviyesini kontrol etmekle başladı. Ancak merakla hareket eden Robert tehlikeli bir yöntem seçti. Tankerin içini aydınlatmak için çakmak kullandı. Bu karar benzin buharlarını anında tutuşturarak Robert'ın hayatını sona erdiren bir patlamaya yol açtı. Olay, yanıcı maddelerle uğraşırken uygun araç ve yöntemlerin kullanılmasının hayati önemini vurgulayan bir uyarı niteliğindeydi. Edward Archbold. Edward Archbold'un 2012 yılında katıldığı ve ölümüyle sonuçlanan hamam böceği yeme yarışması, aşırı risk almanın ciddi sonuçlarını vurgulayan ürkütücü bir hikayedir. Archbold, evcil piton kazanma amacıyla bu yarışmaya katıldı. Rekabetçi ruhu yarışmacılar, dayanıklılık ve mide sağlamlığını test eden bir mücadeleye giriştiler. Mümkün olduğunca çok canlı hamam böceği ve solucan yemek. Archbold'un gösterdiği azim, onun yarışmayı kazanmasına yol açtı. Ancak zaferinin ardından kısa sürede rahatsızlandı ve vücudunun yuttuğu böceklere karşı ciddi bir tepki göstererek kusmaya başladı.
Tıbbi yardıma rağmen Archbold boğularak yaşamını yitirdi. Otopsi sonucunda boğulmanın hamam böceği beden parçalarının neden olduğu asfiksi sonucu meydana geldiği belirlendi. Trajik olay özellikle büyük miktarlarda ve uygun sağlık önlemleri alınmadan canlı böcek tüketilmesinin önemli sağlık risklerini ortaya koydu. İnsanların bir ödül uğruna alabilecekleri risklerin sınırlarını gözler önüne sererken potansiyel sağlık riskleri taşıyan faaliyetlere yönelik daha büyük bir düzenlemeler getirilmesini sağladı. Humberto Hernandez. Humberto Hernandez'in hikayesi günlük nesnelerin en beklenmedik şekillerde nasıl ölümcül sonuçlara yol açabileceğini ve kazaların ne kadar tuhaf olabileceğini keskin bir şekilde hatırlatıyor. 2007 yılında Kaliforniya'nın Oakland şehrinde yaşayan Hernandez, eşiyle yürüyüş yaparken tamamen öngörülemeyen bir trajediyle karşılaştı. Kontrolünü kaybeden araba bir yangın musluğuna çarparak onu yerinden o kadar şiddetle kopardı ki musluk havaya fırladı. Su hattının basıncıyla havalandı ve kaldırımda yürüyen Hernandez'e ölümcül bir hızla çarptı. Bu acı tesadüf sonucu ağır yaralanan Hernandez yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Hernandez'in trajik ölümü, yaya güvenliği ve araç kullanırken dikkat ve kontrolün önemi hakkında önemli soruları gündeme getirdi. Ayrıca trafik kazalarının sadece araç içindekileri değil, çevredeki insanları da tehlikeye atabileceğinin somut bir örneğini sundu. Mighty Sigurd. 9. yüzyıl Vikinglerinden Mighty Sigurd, yaşamı boyunca fetih ve hırs peşinde koşarken efsanevi ve ironik bir sonla yaşamını yitirdi. Sigurd'un hikayesi, rakibi Maybria Bucktooth'a karşı yürüttüğü savaşta zirveye ulaştı. Tarihe göre bir dizi acımasız çatışmanın ardından Sigurd, Maybria'yı yenilgiye uğratır ve onun başını keserek korkunç bir zaferin simgesi olarak yanına alır. Zaferini göstermek için Maybria'nın kesik başını eğrine bağlar. Ancak ata binerken onun kesik başındaki dişler Sigurd'un bacağını sıyırır ve küçük ama ölümcül bir yara açar. Bu çizik enfekte olur ve Sigurd'un zaferinden kısa bir süre sonra ölümüne neden olur. Takuya Nagaya. Takuya Nagaya'nın 2011 yılında Japonya'da yaşanan trajik ölümü, gerçeklikle doğaüstü olanın sınırlarının bulanıklaştığı karmaşık bir hikaye anlatmaktadır. 23 yaşındaki Nagaya, bir aile toplantısı sırasında tuhaf davranışlar sergileyerek kendisinin bir yılana dönüştüğünü iddia etti. Bu iddia fiziksel bir dönüşümü ifade etmese de Nagaya yerde sürünerek ve tıslayarak bu dönüşümü taklit etti. Ailesi bu davranış karşısında büyük bir endişe duydu ve onu bu durumdan kurtarmak için trajik sonuçlara yol açacak bir girişimde bulundu. Babası, oğlunun bir yılan ruhunun etkisi altında olduğuna inanarak onu bu varsayılan etkiden kurtarmak için her yolu denedi. Girişimleri arasında Naya'nın ısırılması ve dövülmesi de vardı ve maalesef ölümüyle sonuçlandı.
Jimmy Heselden. Jimmy'nin hikayesi, başarılı bir kariyerin ardından yaşanan beklenmedik ve trajik bir sonu vurgulayarak hayatın öngörülemezliğini acı bir şekilde hatırlatmaktadır. Segway şirketinin sahibi olarak tanınan Heselden, 2010 yılında İngiltere'de malikanesinin yakınlarında Segway kişisel taşıma aracını kullanırken trajik bir şekilde uçurumdan düşerek hayatını kaybetti. Bu, onun kariyerinin büyük bir kısmını Segway'in güvenliğini ve yenilikçi tasarımını teşvik ederek geçirmiş olması nedeniyle tam bir ironiydi. Hayırsever bir iş insanı ve girişimci olarak Segway şirketini satın alarak kişisel taşıma cihazının potansiyeline olan inancını göstermişti. Ölümü dünyayı şok etti ve icadının güvenliği hakkında soruları beraberinde getirdi. Bu trajedinin ardından bile Heselden'ın mirası, onun yaptığı önemli hayırsever katkılar ve vakfının sürdürdüğü çalışmalar aracılığıyla yaşamaya devam ediyor. Jason Linden. Linden'ın hikayesi tehlikeli bir girişimde bulunmasının ve bir yardımcı direkten bakır tel çalma teşebbüsünün ölümcül sonuçlarını göstermektedir. 2010 yılında gerçekleşen bu olay, elektrik şebekesinin ve onunla ilişkili tehlikelerin nasıl trajedilere yol açabileceğini gösterir. Gerekli güvenlik önlemlerini almaksızın ve elektriğin kapalı olduğundan emin olmadan bakır tel kesmeye çalışan Jason'a tele temas ettiği anda elektrik çarpar. Bu acı verici olay onun yaşamının kaybıyla sonuçlandı. Kaçak yolculuk. Dünyada zaman zaman kaçak yolculuk olarak adlandırılan, oldukça tehlikeli ve genellikle trajik sonuçlar doğuran olaylar yaşanmaktadır. Bu tür olaylar genellikle bireylerin daha iyi bir yaşam umuduyla veya çeşitli nedenlerle başka ülkelere ulaşma çabası içinde uçakların iniş takımlarına saklanarak gerçekleştirdikleri tehlikeli yolculuklardır. Nairobi'den Londra'ya yapılan uçuşta yaşanan bu son olay, kaçak yolculukların risklerini ve acı sonuçlarını bir kez daha gözler önüne sermiştir. 8 saat 50 dakikalık yolculuğa dayanamayan talihsiz adamın cansız bedeninin Londra'nın Clapham bölgesinde bir evin bahçesine düşmesi hem trajik hem de son derece üzücü bir olaydır. Bu tür kaçak yolculuklar, yolcuların yüksek irtifada oksijen eksikliği, aşırı soğuk hava koşulları ve iniş sırasında meydana gelebilecek fiziksel zararlar gibi ciddi risklerle karşı karşıya kalmalarına neden olur. Ayrıca iniş takımları açıldığında düşme tehlikesi de büyüktür. Ayrıca daha önce 4 Türk vatandaşı da bu girişimde bulunmuş ve hayatlarını kaybetmişlerdir. Larry'nin inanılmaz uçuşu.
1982 yılında resmi bir eğitim almadığı halde uçma hayalini gerçekleştirmek isteyen kamyon şoförü Larry Walters, tarih sayfalarında yerini alacak bir maceraya atıldı. Bir kaşifin ruhunu ve sıradan bir adamın imkanlarını birleştiren Larry, evinin arka bahçesinde göklere yelken açtı. Yalnızca bir sandalye ve 45 adet helyumla doldurulmuş balonla hazırladığı bu düzenek, havacılık mühendisliğinden çok bir çocuğun masum hayaline benziyordu. Larry, sıradanlığın zincirlerini kırmak istiyordu ve hedefleri bağladığı balonlar kadar yükseklere ulaştı. Sandalyeleri 5 kilometre yüksekliğe ulaştığında sadece hava sahasını ihlal etmekle kalmadı, aynı zamanda inancın sınırlarını da zorladı. Radyo, sandviçler, bira ve yavaşça iniş yapmak üzere balonları patlatacak bir havalı tüfekle donatılmış uçuş düzeneği basit ama tehlikeliydi. Ancak Larry'nin macerası havayolu pilotlarının raporlarıyla tehlikeli bir evreye girdi ve bir acil durum alarmını tetikledi. Gökyüzünde balonlara bağlı bir sandalyede oturan adamın görüntüsü hem şaşırtıcı hem de tehlikeliydi. Nihayet yere inen Larry, eylemlerinin sonuçlarıyla yüzleşti. İnsanların yaşadığı bu trajik ölümlerle ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.